Merhaba Çarşı Medya T V ailesi. Uzun bir aradan sonra sizlerle yine birlikteyiz. Bugün ülkemizin kurucusu, banisi Halaskar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü soracağız. seksen altı yıl önce aramızdan ayrıldı. O vesile arkadaşlarına gani gani rahmet diliyorum. Bakalım halkımız ne diyecek, düşünceleri neler, izleyelim görelim. Hazırım. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, ülkemizin kurucusu, e, banisi Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen altıncı ölüm yıl dönümü. Ee, onu görseniz ne söylemek istersiniz?
İlk önce çok teşekkür ederdim. Bize bıraktığı özgürlük, her şey. Ee, bu gördüğümüz bütün vatan, güzellikler ona ait tabii ki. Ee, onu görsem, hani demiş ya, gençlikten umudum var. Derdim hani o kadar umutlu olma. Şöyle, şöyle bir etrafı çekebilir misiniz? Ben bu gençlikten hiç umutlu değilim. Gerçekten e, atamızın bize bıraktığı toprakları e, koruyabileceklerini düşünmüyorum. Var tabii ki öyle vatanını seven insanlar. Yani
Çok umutsuz olma bence ya. Yani
çok umutsuz değilim. Ama yine de ben e, böyle insanları gördükçe üzülüyorum. Çünkü gerçekten e, Atatürk'ün bize verdiği o değerleri taşıyamayacak insanlar var. Bunun için çok üzülüyorum. Keşke hani biz daha bir vasıflı insanlar olsaydık ki hak edebilseydik. Yine de dediğim gibi hak etmeye çalışıyoruz. İnşallah daha güzel olur. Ama yani dediğim gibi çok mutluyum yani.
hani bir sözü vardı ya, sen bir sözü örnek vermiştin. Demiş de benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacak. Lakin Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak dedi. Aslında evet, belki de
Bir espri yap ya, e, var ya hani şey diye herkes ülkeden kaçmaya çalışıyor ama böyle bir yumurta falan kırıyorlar. Türkiye kazanınca yorumlara bir avı falan oluyor.
yok yok yani evet, belki de duyarsız gençliğin olduğu kadar bir de duyarlı gençler de var bu ülkede aslında.
Tabii ki öyle.
Yani
Duyarlara dediğim hiçbir şey yok. Bilinçlerler beni şimdi.
yok, linçleyecek bir şey yok. Sonuçta yani özgür birey olarak e, düşüncelerini iletebilirsin. Kimseye hakaret etmediğin sürece yayınlarım da onu.
Tabii ki.
Ama e, umudunu yitirme bence bir genç olarak. Sonuçta ülkenin e, temeli sağlam zemine atılmış durumda. İçin rahat ol. Evet, bizim de üzüldüğümüz, e, yani içimizi acıtan ya, etkenler, faktörler var illaki ama
Keşke ölümsüz olsaydı, başımızda dursaydı.
evet öyle bir, ama bıraktığı eser ölümsüz aslında yani.
Başımızda hiç hoş insanlar yok.
Bir de öyle bakmak lazım yani.
İçeri almıyorlarmış.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurdu. E, baktın şu an yani e, yani yüz birinci yılını kutladık. E, ve ilelebet devam edecek.
Yani tabii ki biz burada e, düzgünce yürüyorsak onun sayesindedir. Gerçekten.
Temelleri sağlam.
Çok sağlam temelleri attı tabii ki.
Umudunu yitirme. Her zaman umut vardır. Kalp atıyorsa umut vardır. Unutma bunu. Peki bizi izleyen ne söylemek istersin? Yo, düşüncelerin, duyguların neler? Mesajın ne olur?
YouTube kanalınız var mı?
Tabii YouTube, Instagram'da varız, evet.
İzleyip beğenip abone olmayı unutmayın.
Türk gençliği olarak inşallah e, bize bırakılanları koruyacağız. Konuşamıyorum ama olsun.
Yok yok, gayet iyi. Peki. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, ülkemizin kurucusu, banisi Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen altıncı ölüm yıl dönümü. Onu görme şansınız olsaydı ne söylemek isterdiniz?
Öncelikle boynuna bir sarılır ağlardım. Ve bu ülkeyi bize emanet ettiği için, kendinden sonraki nesillere emanet ettiği için çok teşekkür ederim kendisine.
Siz?
Ben de onu görmek isteseydim, onu e, çok isterdim görmeyi, çok sarılırdım, öperdim. Yani bizi böyle yönettiği için, böyle bilgiler ondan aldığımız için e, çok minnetle borçluyuz. Allah mekanını cennet etsin. Vatan sana canım feda diyorum.
Evet. Peki.
Allah rahmet eylesin inşallah.
Amin. Peki bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz? Mesajınız ne olur?
Allah bilemiyorum.
Bayağı yoğun yaşınız. Peki.
Evet.
Siz peki bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz? Son olarak mesajınız ne olur?
Ülkeye sahip çıkmasın, çıksın hepsi. Yani vatan bize emanet. Atatürk onun vatanı bize emanet etti. Biz de bizden sonrakilere daha güzel ileride örnek olabilmek için öylece bırakalım derdim ülkeyi.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, yarın on Kasım, e, Atatürk'ün seksen altıncı yıl ölüm yıl dönümü. Ee, onu görseydin ne söylemek isterdin?
Ülkemiz o gittikten sonra mahvolduğunu söylerdim. Yani keşke ölmeseydi. Çünkü o gittikten sonra gerçekten böyle çok saçma insanların ortamlara girdiği falan, ortamlara girdiğini gördüğüm için bunu demek isterdim ama başka bir şey demek isterdim.
Peki sen?
Ay bir de Suriyeliler gitsin ya. <laughs> Onu söylemek istedim. Kürtler gelsin abi, Kürtler gelsin. Suriyelileri gönderin. Gitsin. Türk dışılar gitsin artık. Belki o olsaydı biz derdimizi ona söylerdik, o çıkar.
Peki. Peki bizi izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Ülkemizi genişletelim. Yani takipçiniz de artık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, Atatürk'ün yarın seksen altıncı ölüm yıl dönümü, e, ülkemizin kurucusu ve banisi. E, karşınızda görseniz ne söylemek isterdiniz?
Valla e, Aşık Mahsuni Şerif'in güzel bir türküsü var bununla alakalı biliyorsunuz. Bir daha gel gel Samsun'dan diye.
Evet, evet.
Ben de Samsunluyum.
Aa.
Tekrardan Samsun'dan gelip Ankara'da yeniden meclis yeniden düzenleyip bütün milletvekillerini lav edip yani o parti bu parti demeden e, yani ülkeyi şu anki bulunduğu Durumdan ekonomik olarak e, ne bileyim diğer şeyler olarak kurtarmasını çok isterdim. Tekrardan. Yani tekrar diyorum ki bir daha gel gel Samsun'a diyorum. Onu demek isterdim.
Peki bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz? Mesajınız ne olur?
Valla yani burada Atatürk düşmanlarına, Cumhuriyet düşmanlarına bir şey söylemek isterim aslında ben hani izleyen arkadaşlar, yani gerçi sizi izleyenler hep bizim gibi düşünen insanlardır ama yine de nerede olursa olsun her daim özellikle kadınların şu anki mevcut kurulu Cumhuriyeti sımsıkı bağlanmaları, şey sıkı tutmalarını isterdim yani. Çünkü Cumhuriyet'in, Atatürk'ün kıymetini bilmek lazım. Görüyoruz Orta Doğu'da olanları, e, din tüccarlarını, öyle yani hepimiz şimdi böyle konuştuğumuz zaman dinsiz gibi lanse ediliyor, anladın mı yani şimdi ama işte bu din tüccarlarının din adı altında sömürülenleri e, Atatürk'ün ilke inkılaplarına, Cumhuriyetine tekrar özellikle diyorum tekrar kadın ve çocukların bunları eğitmemiz lazım bir.
Hayır hayır alakası yok. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler, kolay gelsin.
İyi günler.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün e, seksen altıncı ölüm yıl dönümü.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk başörtü.
Onu görme şansınız olsaydı ne söylemek isterdiniz?
Kendisine ilk önce yani böyle güzel bir ülkeyi modern bir şekilde arkadaşlarla beraber güzel bir hukuk sistemine bağlayıp bize emanet ettikleri için teşekkür ederdim. Ama bazı sistemlerim olurdu. Hani son zamanlarda yaşanan bazı hani bizim halkımızda yakışmayan hadiseler yaşanıyor. Özellikle çocuklarla ilgili insanlık suçları işleniyor ülkemizde. Hani kolluk güçleri görevlerini yapıyor aşamasında. Ama yargıya bakarsanız yargı sürecinde bazı şeyler saman altı yapılıyor gibi artık insanlar bu inanca sahip oluyor ülkemizde. Ben de o inanca yaklaşmış durumdayım. Yani çocuklarımız yargı tarafından nedense korunmuyor gibi bir ortam oluşuyor ülkemizde. Yani en son yaşanan bir Narin kızımızın cinayeti. İnanın yani dünyanın hiçbir medeni ülkesinde şu zamana kadar o çocuğun katilinin yüzüstüne çıkmayacağı bir ülke yoktur. İnanın bu kadar uzun bir sürede o çocuğun katilini yargı kısa bir sürede çözme, yüzüstüne çıkartması lazımdı.
Peki bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz? Mesajınız ne olur?
Bizi izleyenlere yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk başörtmelerimizi saygıyla anmamız gerekiyor. Hiçbir zaman onu hayatımızdan çıkartmamamız gerekiyor.
Yani güzel bir ülke kurmuş. Babadan oğula değil, oğuldan, e, abiden kardeşe değil, alttan alta geçen bir düzen kurup emanet etti. Sonsuz şükranlarımızı sunmak isterim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum.
Hayırlı akşamlar.
Çok sağ olasın.
Sağ olun.
Bekle dur abi, tamam mısın? Merhaba.
Atatürk'ü
Merhaba. Sorumu sorabilir miyim? Ondan sonra yorumunu yap. Ee, ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün yarın seksen altıncı ölüm yıl dönümü. Onu görsen ne söylemek istersin?
onu söylemek istersen Atatürk Atatürk'ü çok seviyorum ama hala hala unutmuyorum.
Evet.
Hala çok seviyorum Atatürk'ümü.
Evet, bizler de çok seviyoruz. Peki bizi izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
İyi seyirler.
Yaşıtlarına, gençlere, ülkenin böyle emanet ettiği, özellikle çocuklara emanet etti ya.
Ee,
Daima Atatürk'ü sevin.
Bu kadar mı? Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.